Evet, Tokyo sokaklarından hepinize yeniden merhaba. Bugün Bahar'la birlikte, şöyle kendisine çevireyim. <laughs> Bugün Bahar'la birlikte seven eleven'a gidiyoruz. seven Eleven burada böyle adım başı bulunan zincir marketler, minik minik marketler ve genellikle gece yarısına kadar, hatta bazıları yedi yirmi dört açık olmasıyla ünlü.
Hepsi yedi yirmi dört.
Hepsi mi yedi yirmi dörttü?
Hepsi yedi yirmi dört açık.
Ha, ben bazıları öyle sanıyordum.
Hayır, hepsi yedi yirmi dört açık ve öyle bir market ki gerçekten market dışında her şey. Yani market de tabii ki ama A T M, döviz bürosu, postahane, yani kafe, yani küçücük bir alana Japonların neler sığdırdığını göstermek için çok enteresan ve güzel bir örnek.
Banka, devlette olan işlerinizi halledebileceğiniz yer.
O yüzden Serkan'a dedim ki bu tarafta bu arada. Serkan'a dedim ki Serkan, biz böyle bir konsepte ilk defa tanıştık ve Asya'da çok popüler, Avrupa'da yok. Hazır bununla tanışmışken buradan güzel bir video çekelim. Çünkü sık sık seven eleven'a uğruyoruz ve uğrarken de burada farklı farklı şeyler keşfediyoruz. Onları da size gösterelim. Belki buralara geldiğinizde Aa, Bahar'la Serkan bunu yemişti, bunu sevmişti, belki biz de severiz, bir deneyelim dersiniz.
Evet, vallahi gerçekten bazı zamanlarda hayat kurtarıyor. Özellikle böyle acıkmışsanız ve restoranlar kapanmışsa gelip gece yarısı buradan böyle bir şeyler alıp yiyebilirsiniz. Gençler de, Japonlar da çok fazla tercih ediyorlar burayı. Şöyle girelim içeri.
Şimdi hemen girelim. Şöyle başlayalım. Burada hemen köşede gördüğünüz gibi printer var. Japonlar gelip kağıt kürek işlerini burada hallediyorlar. Yani sizin de herhangi bir kopyaya ihtiyacınız olursa, bizim hiç olmadı. Aklınızda olsun. Burada para dönüştürme şeyi var.
Exchange noktası var.
Şu andaki kurlar bu ama bizim bu konuda size çok çok daha güzel bir tavsiyemiz var. Bunu Mount Fuji videomuzda da anlattık. Burada da çok kısa bir şekilde değinelim.
Rakip markanın içinde anlatalım bir de.
Evet, Lawson buranın rakip markası, aynı konsepte olan bir yer var.
<laughs>
Bizim banka kartımızda, banka kartımız uluslararası geçerli bir banka kartı. N yirmi altı hatta, bu arada reklam değil. Biz onunla A T M'den para çektik, yen çektik ve çekerken fark ettik ki kaç para çekerseniz çekin iki yüz yirmi yen komisyon alıyor. Bu da muhteşem yüksek oranda para bozdurmanıza yarıyor ve biz bu oranı başka hiçbir yerde görmedik ki kendimiz de bunu maalesef ikinci haftamızda keşfettik.
Evet. Tesadüfen keşfettik ki bir yerde böyle acil paraya ihtiyacımız oldu. Bir yere oturacaktık. Yakında da para olmadığı için ben de hani gideyim bari N yirmi altı kartımdan çekeyim dedim. Gidip tesadüfen öğrendim. Sonra Bahar'la böyle kıyaslayınca ya bu bayağı yüksekmiş dedik.
Evet.
Sonra daha büyük miktarlar çekmeye başladık. Şunu fark ettik, oranına göre fee çekmiyormuş. Resmen iki yüz yirmi sabit. İstersen yüz bin yen çek, istersen on bin yen çek. Yani direkt iki yüz yirmi çekiyor. Gerçekten muhteşem. Size de tavsiye ederiz. Eğer değişmezse size geldiğinizde muhakkak N yirmi altı ya da normal banka kartınızla Lawson'lardan çekin. Ama biz yine de N yirmi altı linkimizi de açıklamaya koyduğumuzu belirtelim.
Aynen. Açıklamada olan linkten siz de kayıt olabilirsiniz bu arada.
Çünkü onların öyle uluslararası anlaşmaları var.
Biz Almanya'da kartımızı genelde online alışverişlerde ve seyahat ederken de globalde kullanıyoruz. Dediğim gibi hiçbir fee almıyor.
O yüzden de memnunuz kartımızdan. Bu da reklamlı olmayan bir tavsiye olarak aşağıya bırakalım.
Reklam değil, tamamıyla tavsiye, deneyim. Onu da belirtelim.
Şimdi ben burada birkaç favori ürünümü göstermek istiyorum. Burası full temizlik ürünü. Bu arada Japonya'ya gelince bir tane bile hijyen ürünü getirmenize gerek yok. Her şey gördüğünüz gibi marketlerde bile mevcut. Şu çok ünlü bir maske. Henüz denemedim ama aldım kendime. Pirinç maskesi. Bayağı yumuşak yapıyor yüzü, parlatıyor falan. Burada almadan önce siz de deneyebilirsiniz. Burada muhteşem bir genişlikte maske şeyi var. Bakım maskesi değil de korona zamanı taktığımız maske diye düşünebilirsiniz. Burada Japonlar çılgın bir şekilde maske takıyorlar hala.
Evet.
Bilmiyorum niçin ama bak şu an arkamızdaki arkadaş da takıyor mesela.
Genellikle zaten servis çalışanları muhakkak takıyor.
Bu da sıcak tutan bir göz bandı. Uyumadan önce böyle lavanta aromalı vesaire gözünüze koyuyorsunuz. Şu an elimdeki limon, papatyası falan da var. Böyle yumuşacık yapıyor gözlerinizi, rahat rahat uykuya dalıyorsunuz. Bunu da denedim ben, bu bayağı güzel. Diğerleri hep hijyen ürünleri. Yani gördüğünüz gibi çorabıdır, ne bileyim temizlik ürünüdür. Her şey, ihtiyaç olan her şey burada yedi yirmi dört açık markete gelip hemen yapıyorsunuz. Bana ver kamerayı, biraz da seni çekeyim. Senin içecek bölümünü anlatalım. Pardon.
Burası, evet, burayı hemen şöyle çekelim hızlı bir şekilde. Bence Japonya'daki marketlerin en güzel özelliği. Soğuk içecekleri zaten biliyoruz. Soğuk kahve çeşitleri var, çay çeşitleri var. Hatta matcha tea var mesela. Ama bir de sıcak bölümü var. O çok enteresan.
Sıcak bölümde arkada, onu da ayrıca gösterelim. Burada çeşit çeşit kahve var. Bu plastik kahvelerde diyorsunuz ki tadı kötü mü olur falan, ne alaka diyorsunuz ama tadı gerçekten güzel. Yani standarttan daha iyi. Burada da sular var. Biz sularımızı Japonya'da çeşmeden içtiklerini söylüyorlar ama biz beğenmedik tadını. Hep şu tarzda sudan alıyorduk. Suyun fiyatı da gayet uygun, yüz on yen. Şu anda hiçbirinin euro fiyatını söylemeyeceğim ama bir euro yüz elli yen, oradan hesap edersiniz, biz de ekrana yazarız.
Burada çeşit çeşit tabii biralar, viskiler falan var, sakeler var. Tabii ki Japonya'dayız. Kendi içkileri. Ve mesela çok şaşırdığım bir ürün var. Iced tea burada alkollü de var. Yani normal iced tea alıyorsun limonlu mesela. yüzde üç alkol var üzerinde. Görürsek de gösteririm. Tam böyle içiyorsun, normal iced tea tadı geliyor. Sondaki anda direkt o fresh tadı var ya iced tea'nin bildiğimiz. O çat diye kesiyor, bir anda alkol geliyor ağzına gibi bir his vardı bende, bilmiyorum.
<laughs> Değişik gerçekten. Sıcak içecekleri gösterelim mi? Geriye kalan içecekler zaten alışkın olduğumuz şeyler.
Gösterelim. Bu arada bahsettiğim yok. Ona benzer bir şeymiş ama tam iced tea bulamadım şu an. Sıcak içecekler geldik.
Burası favori bölümlerden biri. Burası sıcak değil galiba hala.
Aa, burası tatlılar.
Hala soğuk içecek. Tatlılar var.
Tatlı ve soğuk içecekler.
Meyve suyuları var falan. Bak ama ben bundan bahsedebilirim. Burası da benim favori bölümüm. Hatta şimdi buradan bir tane alıp size de göstereceğim. Şunu tutabilir misin? Şimdi burada çeşit çeşit smoothie var. Ben bu arada kafe lattelerini denemedim. Gördüğünüz gibi buz latteler var ve bunu kasada ödedikten sonra veriyorsunuz. Üzerine kahve çekiyorsunuz. Bayağı bildiğiniz kendi ice lattenizi yapıyorsunuz. Ama ben neyi denedim? Ben her gün bu smoothie'lerden aldım. Çünkü Japonya'da meyve bulmak zaten zor. Bu smoothie'ler aşırı hayat kurtarıyor. Bu şekilde yeşil olan sağlıklı versiyonu da var. Sebze ve meyve karışık. Bu da blueberry olan. Ben blueberry'yi çok seviyorum. Tam şu an elimde tutmayacağım soğuk diye ama çıkarken alalım. Muzlusunu denemedim. Bu Karışığını denedim, strawberry. Bu biraz şekerli. Her şey şekerli olduğu için ama bunu şu anda yapıp da göstereceğiz. Günün sonunda makina şu şekilde size çok güzel bir smoothie veriyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.
Teknolojiye bak.
Şöyle şu rafı böyle hızlı bir şekilde göster istersen. Ben seni çekeyim.
Tamam.
Yeme içme şeyleri var.
Bir kere bu seven eleven ve Lawson tarzı mağazaların en büyük özelliği her şeyin hazır yiyecekler şekilde sunulması ki burada bu çok yaygın. Belki Türkiye'de ya da Almanya'da, özellikle Türkiye'de hazır yiyecek çok tercih edilmeyebilir. Ama burada böyle bir kültür var ve her şeyin ama her türlü yemeğin hazırını burada bulabiliyorsunuz. İki dakikada mikrodalgaya atıp yiyebiliyorsunuz. Onu da gösteririz biraz sonra hatta.
Hatta mikrodalga da buranın içinde.
Mikrodalga buranın içinde. Yani satın alırken kasada ödüyorsun, sonra gidip yan tarafta mikrodalganın içine atıyorsun. Bir dakika, iki dakika neyse bunu ya da artık buradan böyle paketli bir ürünü yiyorsun.
Çat diye yemeğini yiyorsun.
Böyle bir konsept var. Bir de direkt soğuk alınıp yiyilebilen şeyler de var. İlla her şeyi ısıtman da gerekmiyor. Onu da söyleyeyim.
Burada çok enteresan bir şey göstermek istiyorum ben. Biz yumurtaları denemedik ama bayağı bildiğiniz haşlanmış yumurta satılıyor. Yani kaldığımız otelde ya da dışarıda yemek yerken yediğimiz için hiç yumurta almadık ama haşlanmış yumurta bence hayat kurtarıyor.
Bir de sandviçlerin ve yemeklerin yüzde yetmişinde yumurta var.
Evet, sandviçler ileride zaten gösterelim.
Böyle bütün şekilde. Şöyle de görebilirsiniz. Mesela şuradaki yemekleri gösterebiliriz. Çok fazla yumurta var.
Biz bu arada bu yemeklerin hiçbirini denemedik. O yüzden buranın detaylarına girmeyeceğim. Siz böyle ilginizi çeken değişik yemek görürseniz alabilirsiniz. Ama bence biz yediklerimizi ve beğendiklerimizi gösterelim. Ama sandviçlere gelmeden önce şunu göstermek istiyorum ya. Bir ülke tabii ki.
Ben son kez de şunu da gösterebilir miyim? Böyle yemekler var.
Yani bir ülke peynir konusunda bu kadar mı fakir olur? Çok üzülüyorum açıkçası.
Evet ya, ülkede peynir yok resmen.
Süpermarketlerinde var ama peynirlerin hepsi yabancı peynirler. Yani kendileri yapıyorlar.
Sınırlı, sınırlı, çok sınırlı.
Burada bulacağınız peynirler de şu şekilde satılıyor. Şuradan bir peynir çıkartır mısın aşkım? O krem peynir.
Şu veya şunu gösterebilirim.
Ben en çok buna şaşırdım.
Baksanıza ya, sakız kadar bir şey.
Bu. Bu ya bildiğiniz ya tek bir tane peynir alıyorsunuz ve peynirin şunun fiyatı da yüz otuz beş yen. Yani bir euroya yakın.
Ya ben mesela ekmek, hani sabahları ekmek alıp arasına işte böyle bir peynir falan koyuyorum. Bu benim için bir kerelik.
<laughs> Aynen.
Bir lokmalık bir şey. Bitti.
Gerçekten öyle. Biz şunu aldık bir kere. Tipi sosis gibi. Çok enteresan.
Tütsülenmiş peynir.
Tütsülenmiş peynir. Tadı okeydi yani.
Tadı güzel. Tütsülenmiş peynir severim ben. Birebir aynısıydı. Farkı yok.
Burada işte bahsettiğimiz o haşlanmış yumurtalar falan, e, var.
Bak şurada paketleri var şöyle.
Aynen öyle.
Turşu gibi.
Pakette de var. Yani aslında mesela buraya gelip bir haşlanmış yumurta alırsın. İşte biz bir hamur işleri var. Pankek vesaire, onları da göstereceğiz. Onu alırsın. Biraz meyve alırsın. Serkan kahvaltılarında genelde bu sandviçleri tercih ediyordu.
Ben bu tarz sandviçleri aldığım için bunlar yine iyi.
Buradan kahvaltını rahat rahat yapabilirsin, değil mi? Senin favori sandviçin hangisiydi?
Yaparsın.
Göster bakalım bize.
Şunu da sevmiştim, şunu da sevmiştim. Zaten içerikler benzer. Bu birazcık daha karışık olanı. Hepsinden barındırıyor.
Full yumurtalı sandviç de var.
İyi yani genel olarak. Full yumurtalısı da var.
O da çok enteresan mesela.
Bunun tadını o kadar sevmedim ama bir de farklı türde bir yumurta var.
Onu bulursam göstereyim. O daha iyiydi. Hah şu. Şu gibi olanların daha iyi. Direkt haşlanmış yumurta şeklinde koymuşlar çünkü. Bu daha iyi.
Evet. Bir de onun dışında böyle hazır sandviçler de var. Yani burası gerçekten bu konuda çok enteresan bir yer. Her şeyi bulabilirsiniz.
Şu tarz şeyler var.
Ben onu denedim bu arada, onu sevdim.
Güzel. Sevdin mi sen bunu?
Evet, ama bunu öğlen bir akşam yemeğine doğru hani böyle ara öğün olarak aldım. Altı full pirinç, üstü peynir ve birkaç tane de işte şey koymuşlar, karides koymuşlar.
Peynir. Aa.
Burada gördüğünüz gibi.
Zaten deniz ürünü çok fazla burada. Yani yiyeceğiniz çoğu şeyin yüzde yetmiş sekseninde deniz ürünü var diyebiliriz.
Fiyatı da beş yüz yene yakın. Yani bir öğlen atıştırmalığı için okey bir ürün.
Aynen. Geldik. Ülke deyince, Japonya deyince tabii ilk akla gelen şeyler şu pirinçli ürünler.
Evet. Burayı ben gösterebilirim beni tutarsan.
Sen gösterebilirsin. Senin uzmanlık alanın.
Benim uzmanlık alanım, en sevdiğim şey. Şimdi biz bunları denemedik. Bunlar bildiğiniz pirinçler ama her pirincin içinde ne olduğu yazıyor. Mesela pirinç, burada kırmızı fasulye var. Yani illa etli bir şey yemek zorunda değilsiniz ya da balıklı bir şey yemek zorunda değilsiniz.
Kırmızı fasulye çok yaygın bu arada Japonya'da. Tatlılarda da kullanıyorlar.
Aynen. Bunun mesela üzerine sosis koymuşlar. Mayonez ve sarımsakla. Bunlar yemeklerinde çok sarımsak, baharat vesaire hiçbir şey kullanmıyorlar açıkçası. Her şey çok düz. Ben bunu denedim. Bu gayet güzel. Kırmızı somon balığı ve tuz var içinde. Aynı şeyin bir de onigiri versiyonunu denedim. Bunun paketi çok zor geldi bana açıkçası.
Bana tadı ne gereği var falan dedirten bir şeydi.
Evet, tadı da çok sıradan geldi. Full pirinç yani. Çok da yemeseniz de olur ama bir kere deneyin. Buranın sushilerini hiç bilmiyorum ama yani sushileri de burada öyle bir yapıyorlar ki yemekten ziyade böyle sanki sandviç gibi, atıştırmalık gibi yapıyor seven eleven. Yani her yer böyle yapmıyor tabii. İçinde mesela bunun yumurta, salatalık ve biber var. Yani ben bunları <laughs> kahvaltıda yiyorum normalde. Sushi alırız, sushi ile kahvaltıda yiyebiliriz açıkçası.
Zaten kahvaltıda da çok farklı şeyler yiyorlar bunlar.
Aynen.
Paso tatlı üzerine.
Şimdi geldik en sevdiğimiz favori yere.
Geldik. En sevdiğim, en sevdiğim.
Sıcacık. Yani burası tamamen sıcak çay ve sıcak kahve yeri.
Şimdi izlerken tabii size böyle soğuk, dondurucu gibi geliyor olabilir ama oradan devasa bir sıcak dalga bize doğru geliyor. Öyle söyleyeyim size.
Çok güzel vuruyor. Mesela burada Starbucks'ın elma ve armut çay lattesi varmış. Bunu denemedik. Değişikmiş. Sezonsal bir ürün olabilir. Bunlar full böyle sıcak su aslında. Herhalde boğazı muazını ağrınca içiyorlar. Yoksa niye sıcak su içesin? Burası kahve bölümü. Burası yine çay ve kahve bölümü. Sıcak çikolata, yeşil çay bölümü. Biz bu yeşil çayları denedik. Ben bunu sevdim bu arada. Ama buranın yeşil çaylarında şöyle bir problem var. Bunu sıcak içerken okey. Bana şekersiz olması normal geliyor. Ama bu soğuk olan versiyonunu aldığımda şekersiz içemiyorum nedense. Ve bunlar şekersiz satıyorlar. Yani çaya şeker katmıyorlar. Biz de şekeri ayrıca şurup olarak kasadan alıp ekliyoruz.
As- Aslında biz de normalde çaya şeker atan insanlar değiliz.
Evet.
Ama buradaki ekstra tatsız.
Öyle de belirtelim ki daha anlamlı olsun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Burada bu bol bol buz ürünleri var. Biz bunların hiçbirini denemedik. O yüzden hiçbirinin detayına vesaire girmeyeceğim. Bence denediğimiz kısımlara gidelim. Senin burada hatta favori ürünlerin var. Onları da bir gösterelim. Mesela burası tatlı bölümü. Biz bir şekilde her gün gelip buradan tatlı alıyorduk. Ben mesela şu an bunu tekrar alacağım. Ben buna bayılıyorum. Bu Japon pankeki. İçinde kırmızı fasulye ezmesi var. Kırmızı fasulye ezmesi deyince böyle tadı size bir kötü gelebilir ama değil aslında, değil mi?
Gerçekten güzel bir tatlıyorsunuz. Ben beğendim.
Aynen ve bu da aslında çikolatanın yokluğunda çıkmış bir şey. Bunu bize bir Japon arkadaşımız anlattı buradaki ve hani şey dedi, bizde geleneksel olarak çikolata olmadığı için yıllardır biz bütün tatlılarımızı işte kırmızı fasulye ezmesiyle yapmışız zamanında dedi. Dışı pankek, içi de krema ve kırmızı fasulye.
Gelirseniz tavsiye ederiz, deneyin muhakkak.
Ben bunu hatta alacağım burada. Başka ne var? Mesela burada denediğimiz diye göstereyim. Denediklerimiz herhalde yok ama ilginç ürünler de var. Bu mochi mesela. İçi dışı böyle uzayan değişik bir kıvamı var. Maçalı. İçi de yine aynı şekilde kırmızı fasulye ezmesi ve farklı şeylerden yapılmış bir şey.
Bunda da yine aynı şekilde.
Aynen. Bu Japon cheesecake'i. Aslında bunlar bu cheesecake'i çok suflesi diyebilirim aslında. Çok böyle fluffy yapıyorlar. Böyle yumuşacık yumuşacık yapıyorlar. Bunu bence böyle hazır yemekten ziyade güzel yapan, taze yapan bir kafesinde yiyin. Onunla ilgili de tavsiyelerimiz blogda olacak. Blogumuzu okuyun lütfen. Instagram storylerimizde de var. Oradan da bakın. Orada bütün yediğimiz, içtiğimiz her şeyi görürsünüz. Çekmediğimiz video dışında olursa. Değil mi?
Evet, devam ediyoruz. Burada yine hazır tatlı tarzı şeyler var. Dediğim gibi yani bu tarz mağazalar genellikle çok fazla tercih ediliyor. Herkes gelip böyle bir şeyleri alıp hemen hızlıca odasına, evine, gideceği yere götürüp yiyorlar. Burada çünkü çok fazla sokakta yemek kültürü yok. Çünkü Japonya'da sokakta yemek ayıp olarak karşılanıyor ve yasak aynı zamanda. Yani sokakta kimseyi göremezsiniz.
Aynen öyle. O yüzden ya marketin önünde yiyorsunuz aldıklarınızı ya da otelinize alıp yiyorsunuz. Sizin de aklınızda olsun. Biz aslında
Şey gibi marketin özünü, marketin önünde böyle sigara tüttürür gibi. Bu arada sigara zaten yasak, onu hiç söylemiyorum bile.
evet, sigara sokakta asla içilmiyor. O yüzden yemek yiyenler sigara içenlerin yerini almış oluyor gibi bir şey oluyor burada bizim alıştığımız manzara olarak. Burası aslında bizim en çok takıldığımız yerdi değil mi Serkan? Yani böyle damak zevkimize uyan sandviçleri vesaireyi ara sıra kahvaltıyı hızlıca geçiştirmek için buradan yaptık mesela. Siz de bence benzerini yapabilirsiniz. Baktım özel olarak bizim sevdiğimiz şeyler var mı diye bulamadım açıkçası.
Şu an çok fazla ürün de kalmamış.
Aynen.
Bayağı boş raflar bence. Ama dolu olduğunda da bence boş.
Aynen.
<laughs> Çok fazla bir şey bulamıyoruz. Yine de işte bir iki şeyi böyle arada çekip alıyorduk.
Evet, sen bu kasadaki sıcak şeyleri de gösterebilirsin.
Evet, şimdi kasayı göstereyim ben size. Şöyle çevirirsek, evet. Şimdi burada yine kasanın yanında böyle sıcak ürünler var. Bunlar kızartma çoğunlukla. Üsttekiler donut. Donat ya da hangisini tercih ederseniz. Şurada da böyle kızartılmış tavuk ya da balık parçaları veya sosis gibi şeyler var. Bazı seven eleven'lar böyle aşırı yağlı kokuyor içine girdiğinde. Sebebi budur.
Hatta çok çok kötü kokana denk gelmiştim bir tane ama burası tertemiz kokuyor.
Burası şu an tertemiz kokuyor. Şöyle devam edelim. Şimdi orada da mesela Çin mantısı var, dumpling var ya, sıcak sıcak. Ama bu mantıların içindekiler genelde etli oluyor ve etlerde domuz eti oluyor. O yüzden biz hiç denemedik.
Zaten yazıyordu şurada.
Sevmediğimiz için. Aynen öyle. Hepsinin detayı yazıyor. Siz seviyorsanız deneyebilirsiniz. Bize de yazarsınız nasıl tadı diye.
Peki bu ne? Smoothie yapma makinesi mi senin?
Onu yapacağız şimdi. Onu alacağız, yapacağız. Öyle gösterelim. Gel şu kısmı da çekelim ve sonra artık smoothie yapalım.
Tamam, onu yapınca göstereyim.
Burası full cips kısmı, çikolata kısmı. Japonya'da çikolata çok özel bir şey. Biz bu konuda Avrupa'da şanslıyız. Almanya'da da şanslıyız hatta. Çünkü çikolata pahalı bir şey, ulaşılmayan bir şey. Hatta burada biz şu anda on dört Şubat'a da denk geldiğimiz için çok farklı bir gelenek öğrendik. Burada on dört Şubat'ta kadınlar hoşlandığı erkeklere çikolata alıp veriyorlarmış.
Ya da kendileri evde yapıyorlar. Çok çok seviyorsa.
Ya da kendileri yapıyorlarmış dediği gibi Serkan'ın. Ve kadın hoşlandığı kişiye dolaylı olarak ben senden hoşlanıyorum deyip çikolata veriyor. Bir ay bekliyor. O bir ay bekleyişten sonra da Mart ayında bunların beyaz gün dedikleri bir gün varmış. O da on dört Mart olabilir. Ondan tam emin değilim.
Ak koyun kara gün ortaya çıkıyor.
<laughs> Aynen öyle. Bu sefer erkek de ona büyük bir hediye alması gerekiyor. Karşılık veriyorsa, o da onu seviyorsa. Ama bu arada asla birbirleriyle iletişim kurmuyorlar. Çünkü Japonlar bu arada çok utangaç insanlar. Bunu anlatan kişi de bize öyle anlattı ve bu şekilde bu hediyeyi veriyorsa dolaylı iletişim istediğini gösteriyor aslında. O dolaylı iletişimi de böyle yapıyor. Erkek de karşılık verirse sevgili oluyorlar. Bize çok değişik geldi. Çikolata da bu ritüelin bir ana parçası.
Parçası.
Serkan, bu cips reyonunu sen keşfettin. Var mı sevdiğin bir şey?
Yani hepsini denemedim. O yüzden yorum yapamayacağım. Aslında böyle farklı farklı ürünleri denemek gerekirdi. Mesela burada da bezelyeli cips var. Bezelyeli cips mi olur diyeceğim ama mantıken olur. Niye olmasın? Kırmızı fasulyeden tatlı oluyorsa ondan da cips olur gayet. Burada bu tarz ilginç paketli ürünler var. Güzel duruyorlar aslında ya. Denemek gerekiyor. Ben bir ya da iki tane, herhalde bir tane denedim hatta. Hangisi olduğunu şu an bulamıyorum burada. Lawson'dan almıştım. Bakın arkadakilerde belki vardır. Yediğim şey güzeldi ama standart bir şey almıştım. O yüzden onun kötü olma ihtimali zaten düşüktü. Standart işte bildiğiniz patates cipsinden almıştım.
Biz bu arada çok böyle abur cubur yemeyi seven insanlar olmadığımız için bu kısmı da çok böyle şey yapmadık. Sömürmedik açıkçası.
Evet, Japonya'da bir de yiyecek çok fazla şey var. Dışarıda tıka basa otele geri dönünce hani bir şey almaya ihtiyaç olmuyordu zaten. Ara sıra tatlı kaçamakları yapıyordum. Böyle tatlı almak için geliyordum buraya.
Burada da alkol kısmı var. Alkoller biraz küçük boy bizim alıştığımızdan. Burada cin var, Japon cini. Burada sake var. Ben hiçbirini içmedim, bilmiyorum açıkçası tatlarını. Dolayısıyla bunu alın deneyin diyeceğimiz bir şey yok ama sake merak ediyorsanız buradan deneyebilirsiniz.
Japon viskileri de meşhur bu arada. Hani onlardan da yine görünce gösterelim ekstra.
Evet. Bir başka meşhur olan şey de bu erik likörü. Plum likör diye geçiyor. Bunu da denemedik yine ama bize tavsiye etti Instagram'dan birkaç insan. Sizin ilginizi çekiyorsa deneyin bizim yerimize. Şu anda benim herhalde aklıma gelen seven eleven favorilerim bu kadar. Burada kuru yemişler var. Bunlar herhalde bu markette bulabileceğiniz en sağlıklı <laughs> şeyler.
Geriye kalan hiçbir şey ne kadar sağlıklı şüphe edilir gerçekten.
Sağlıklı değil.
Uf ya, bak yine benim favori olan şeyim.
Peki sana şurada bir altın değerinde soru soracağım. Japonlara baktığımızda hiçbiri obez değil neredeyse.
Değil.
Ve bu tarz dükkanlar da adım başı var. Yani böyle iki yüz üç yüz metrede bir tane bir şubesini görebilirsiniz.
Evet. Evet.
Niye bunlar bu kadar fit duruyorlar ve niye uzun yaşıyorlar bir de? Mesela böyle yerden beslenen biri nasıl uzun yaşar bilemedim.
Valla çok zor bir soru ama bizim ilk iki günümüzde Junko bize eşlik etmişti. Burada yaşayan ve bu konuda kitap yazan biri.
Japon arkadaşımız.
Kendi bize dedi ki ortak olan tek şey şuydu. Ee, Japonlar asla yüzde yüz karnını doyurmuyorlar. yüzde seksen doyurunca bitirmiş oluyorlar yemeklerini ve bunu yapıyorlarsa gerçekten uzun yaşıyorlar. Tabii bunu bütün Japonlar yapıyor diye bir şey yok. Bu onun söylediği uzun yaşayan insanların sırrı. Bir de bunun dışında bence çok çalışıyorlar ya. Çok hareketliler. Yani şey olarak spor yapmıyorlar ama gece gündüz çalışıyorlar. Fiziksel işlerde çalışan insanlar vesaire düşününce.
Çok fazla. Yani buradaki servis sektöründeki çalışanların öyle tamamı göçmenlerden oluşmuyor Avrupa'daki gibi ya da Katar, Dubai gibi ülkelerdeki gibi.
Evet. Evet.
Japon görüyorsun her yerde çoğunlukla.
Kendine de çeviri yap. Biraz da seni görsünler.
Kendime de çevireyim. Tamam, beni de görün o halde. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu tarz yerlere genellikle gençler geliyor. Dolayısıyla bütün Japonya'nın buradan beslendiğini düşünmek biraz doğru olmayabilir. Gençlik dönemlerinde belki bu gibi yerlerden besleniyorlardır ama herhalde uzun süre bu alışkanlığı sürdürmüyorlar diye tahmin ediyorum.
Favori yerimize döndük dolandık geldik. Şimdi ben bunu ödeyeceğim ve smoothie yapacağım. Size de nasıl yapıldığını göstereceğim. Sen de soğuk kahve falan almak ister misin yoksa?
Yok, ben dışarıda belki sıcak kahve alırım.
Tamam, o zaman bunu ödeyelim.
Bu arada ürünlerle ilgili sizler de fikirlerinizi yorumlara yazarsanız seviniriz. Daha önce Japonya'ya gelmiş olan arkadaşlarımız, abilerimiz, ablalarımız varsa onlar da yazsınlar. Onların deneyimlerinden biz de faydalanmış olalım. Şöyle kasa sırasındayız efendim.
Bu arada şu an kedilerle ilgili özel bir gün olduğu için kedi ürünleri de var sezonsal olarak. Bu smoothie üç yüz otuz bu arada.
üç yüz otuz yen.
Hı hı.
Bari ödeme yaparken biz de burada bekleyelim. Evet, kahve makineleri bu şekilde.
Adamlar o kadar sabırlılar ki böyle tek tek kuruş kuruş çıkarmamı bekliyorlar. Ben her seferinde buna şaşırıyorum. Bir de Japon o kadar çok madeni parası var ki <laughs> onlarla uğraşmak biraz zor oluyor gerçekten.
Yok, gerçekten sabırlar.
Şimdi bunu aldım, okutuyorum. Okudu. Kapak açıldı. Önce bunun kapağını yırtmak gerekiyor. Şunu atar mısın? Kapağı açtım. Gördüğünüz gibi meyveler var. Buraya yerleştiriyorum. Kapatıyorum. Okey'e basıyorum. Üf, çok güzel kahve kokuyor bu arada ya. Bastım ve bu şu anda benim meyvemi karıştırmaya başlayacak. Yani bu bence seven eleven'daki en böyle sizi rahatlatan, fresh, böyle sağlıklı opsiyonlardan biri.
Fonksiyonel şeylerden biri.
Burada bence bunu mutlaka deneyin. Hiçbir şey olmasa bu deneyimi tatmak, yani bu makineyi çalıştırmak vesaire ve yaptığı teknolojiye şahit olmak güzel bir şey. Bu kadar marketlerde kolay ulaşılabilir olması bayağı iyi. Çok hoşuma gitti açıkçası bu.
Blending.
Karıştırıyor. Sürüyor da bayağı bu arada. Kendi kendini de temizliyor her seferinde. Dolayısıyla arda arda iki tane yapınca mesela bayağı beklemen gerekiyor yani arada. En az üç dört dakika sürüyor.
Bakalım göreceğiz. Ben daha önce almadım.
Bitti.
Ha, hazırmış. üç dört dakika sürmedi. Daha az oldu.
Hayır hayır, temizlemesi o kadar sürüyor. Bir tane daha atsaydım o kadar sürecekti.
Ha.
Böyle bayağı bol meyve kıvamı. Şimdi bunların kapakları oluyor. O da şurada. Her birine bu arada İngilizce'de yazmışlar. Çünkü yabancılar çok şey yaptığı için, burada tükettiği için böyle bunu aldık. Pipet de alalım. Bir de pipet dışında biz çay aldığımız için şuradan iki tane şurup alıyorum.
Evet.
Bu şuruplardan katacağım. Evet, smoothie'miz hazır. O zaman dışarı çıkalım.
Aldın ama içemeyeceksin dışarıda. <laughs>
İçerim ya, var orada şeyler. Bu arada hazır çıkalım dedim ama en önemli şeyi atlamışız Serkan. Bence şu işi de sen anlat. seven eleven'ın hayat kurtaran bir başka yanı.
Ha. Doğru, iyi hatırlattın. Şimdi Japonya'da özellikle Tokyo için konuşalım. Sokaklarda çöp kutusu yok. Ya bu bir devlet politikası. Hiçbir yerde bulamazsınız. O yüzden siz de bir turist olarak geldiğinizde yanınızda illaki işte pet şişe gibi şeyler olacak. Yani çöpe atmak isteyeceğiniz ürünler olacak. Bunu atamayacaksınız. Japonlar genel olarak bunları cebinde tutuyor. Evine gittiğinde evindeki çöp kutusuna atıyor. Böyle bir anlayış var. Hatta bunun için ekstra poşet gibi, torba gibi şeyler taşıyanlar da varmış. O yüzden siz de buraya geldiğinizde ufak bir bilgi, tam böyle turist kurtaran bilgi olarak burada dursun. seven eleven ve Watson'ların şöyle çöp kutuları var. Yani adım başına bunları göreceğiniz için girip hiçbir şey almasınız bile şuraya pet şişenizi atabilirsiniz veya cam şişe ya da diğer atıklarınız varsa buraya atabilirsiniz. Bu bilgi de Japonya'ya gelecekler için bence son derece önemli bilgi. Hayat kurtarıyor. Demedi demeyin. Şöyle sokağa yeniden ışınlandık. Bahar'a bakalım. Bakın burada insanlar sigara içiyorlar. Pardon, insanlar dondurma yiyorlar. Bir şeyler yiyorlar. Bahar da öyle. Yürümemen gerekiyor var. Yürürsen <laughs> ceza yersin. <laughs> Yürüme.
Hatırlarsan Cuko bize dedi ki sokakta kahve içilir, çay içilir, bir şey içebilirsiniz.
Hiç görmedim.
Ama hani içmemenizi ta şey yaparım, içmezseniz daha iyi olur.
Evet, hiç görmedim.
Ama genel olarak yemek asla yemeyin dedi. Çünkü yemek dökülüyor. Dökülen şey de tertemiz kaldırımlarını, sokaklarını kirletiyor. Yapmayın. Böyle smoothie çok lezzetli. seven eleven'ı size gösterdik. Gitmeden bir anlatalım dedik.
Şöyle tabelasını da çekelim. Şöyle şuradan çekelim. Sen de gel şöyle. Evet.
seven eleven.
Sen ve arkada gıdalarını tüketen insanlar. Evet, umarım seven eleven videomuzu beğenmişsinizdir. İlk kez izlediyseniz kanalımızda düzenli şekilde bu tarz yurt dışı deneyimlerine dair içerikler paylaşıyoruz. Abone ol butonuna ve zil ikonuna dokunarak bizi düzenli şekilde takip edebilirsiniz. Tabii Bahar'ın da belirttiği gibi Instagram sayfamız da çok çok önemli. Onu da ekrana ve açıklamaya bıraktık. Senin var mı eklemek istediğin bir şey?
Bizi takip edin. Bir sonraki Japonya videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.